Dostlar hepinize selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir konuyu ele alacağız açıkçası. Dördüncü sezonla beraber oyuna gelecek olan kahramanlarla alakalı bir konuşacağız. Şu aralar çok fazla söylentiler ve sızıntılar var gerçekten ki birçoğu da doğru bu arada. Yani gelecek kahraman büyük oranda belli. Hiç uzatmadan önce onu söylemek istiyorum. Angela ve çok yüksek bir ihtimalle Daredevil oyuna eklenecekler. E şimdi bir sponsora geçelim. Sonrasında bunlarla ilgili bir konuşalım dostlar. Eğer ki benim bu yerden yere vurmuş olduğum Battle Pass'i sizler çok sevdiyseniz sponsorumuz hesap nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlarla alabileceğiniz latislerle ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden de siteye kayıt olursanız arkadaşlar beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi öncelikle neden Angela'nın geleceği söyleniyor? Çünkü oyundaki galeri kartlarından bir tanesinde ki hani bu galeri kartlarının daha öncesinde de bize birçok kez sonraki sezonlarla ilgili bilgi verdiğini biliyorsunuz. Mesela zamanında Hellfire Galası'nın olacağını da biz yine e, galeri kartlarından öğrenmiştik. E, galeri kartlarının işte bir tanesinde şu anki mevcut olan sezonda Hela'nın Knull'la olan muhabbetlerinden dolayı arkadaşlar bir tane Asgardlı şampiyonun geleceği söyleniyor. Asgardlı şampiyon ne gelebilir? Yani şu an daha öncesinde sızıntılar arasında ismi geçen, işte onunla alakalı repliklerin olduğu söylenen kim var? Bir tek Angela var tabii ki. Bu yüzden oyuna dediğim gibi çok çok yüksek bir ihtimalle sezon dörtte direkt ilk başta Angela gelecek. Sezon dört buçukta ise Daredevil'ın gelmesi bekleniyor. Hatta Daredevil'ın bazı yetenek kitinin bile sızdırıldığı söyleniyor ama ben şu an için birazcık daha resmi ya da ne bileyim işte daha güvenilir kaynaklardan görmeden onu sizlere aktarmayacağım arkadaşlar. Sadece üstün körü ya gördüğüm kadarıyla şunu söylemek istiyorum ki Assassin olacak yanlış değilsem. Şimdi arkadaşlar gelelim Daredevil'la olan repliklere. Oyundaki bazı karakterlerin dediğim gibi Daredevil'la replikleri var. Sizlere onları göstereceğim.
We are equals. A powerful partner only brings out the best in us. We do not like the way you have been looking at us, devil.
Sure can. Heck, some days I'm better at talking to them than I am to other humans. Oh, right. Sorry. You heard the man with the horns. More skittering, less chittering.
Angela, darling, am I supposed to believe that Odin had a Kingslayer daughter that I have never known of? A valiant warrior has fallen. Oh, no. I'm not surprised that the one-eyed old man has secrets. No, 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 no. I am shocked that she is another betrayer.
Avenging angels always fall in the end.
You didn't bring Thor, did you? Well, crap. Guess we'll just have to destroy Knull and reunite the Guardians of the Flarkin Galaxy ourselves.
My last obstacle gone. Truly, this is fate. The spawn of Odin are powerful.
Dostlar şu anda bütün replikleri dinledik. Bu videoluk benden bu kadardı. Çok uzun bir video olmadı ancak sizlere aslında gelecek karakterleri bir nevi söyledim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.